Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Termux'un yeni bir bölümüyle daha karşınızdayım. Bu videoda sizlerle birlikte Termux'ta Ngrok nasıl kurulur onu göstereceğim. Göstermeden önce kanala abone olup video like atarsanız çok iyi olur. Hadi videoya geçelim. Evet arkadaşlar, ngrok'u kurmak için Google'a giriyoruz ve Ngrok yazıyoruz. Direkt en başta ngrok nokta com üç çizgiye basıyoruz. Download diyoruz. Burada Linux ARM var. Onu indiriyoruz arkadaşlar. Evet, indir dedik. Evet, indirildi arkadaşlar. Dosya yöneticisine geliyoruz. Buradan Download klasörüne giriyoruz ve gördüğünüz gibi indirilmiş arkadaşlar. Şimdi bunu çıkartmak için öncelikle bir programa ihtiyacımız var. RAR'a ihtiyacımız var arkadaşlar. RAR'ı Play Store'da indirebilirsiniz. Evet, direkt RAR yazarak RAR'ı indirebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi RAR'ı indirdikten sonra giriyoruz. Buradan Download klasörünü buluyoruz. Basılı tutuyoruz ve buraya çıkart diyoruz. Ngrok çıkartıldı arkadaşlar. Şimdi tekrar dosya yöneticisine dönelim. Daha iyi de bulamadım. Evet, gördüğünüz gibi Ngrok burada. Şimdi bunu e, taşımak için bir dosya oluşturmamız gerekiyor. Evet, dahili depolamaya geldikten sonra buraya üç noktaya bas, üç çizgiye üç noktaya basıyoruz. Klasör oluştur. Buraya istediğiniz bir isim verebilirsiniz ama ben Instagram hesabımın ismini vereceğim. Qr KingS dedim. Tamam. Bu arada Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Ee, zaten kullanılıyor dedi. Bakalım, ben zaten oluşturmuşuz. O zaman silelim ya. Silelim. Tekrar oluşturalım. Tamam, oluşturduk gördüğünüz gibi. Şimdi download'ın içinden buna basıyoruz. Taşı diyorum. Dahili depolamadan Qr KingS yapıştır dedim. Ve Ngrok bunun içine geldi. Şimdi bunları kapatabiliriz ve artık tek bir işlemimiz kaldı. O da Termux'a. Termux'a giriyoruz. Şimdi öncelikle buraya C D S D card diyoruz arkadaşlar ve L S diyoruz. Gördüğünüz gibi tüm dosyalar burada var ve bizim dosyamız burada. Şimdi bunu açmak için C D S D kart dedik. Ve dosyamızın adını yazıyoruz. Yazdık, girdik. Tekrar L S yaptık ve gördüğünüz gibi ngrok burada. Şimdi ngrok'u çalıştırmak için öncelikle çekmemiz gerekiyor. M V boşluk tire V yapıyoruz. Ve yine boşluk bırakıp dosyanın yolunu yazmamız gerekiyor. Buraya S D kart yazıp S D kart tekrar dosyamızın adını yazıyoruz. Ve tekrar e, ngrok yazıyoruz. Boşluk bırakıp dolar işareti koyuyoruz. Nerede? Burada dolar işareti koyuyoruz ve home yazıyoruz arkadaşlar büyük harflerle. Enter'lıyoruz. Ve gördüğünüz gibi silindi Qr KingS dosyasından ngrok diyor. Bakalım. Ngrok Qr KingS dosyasından silinmiş mi arkadaşlar? Gördüğünüz gibi dosya yok diyor. Silinmiş. Demek ki işlem başarılı. Şimdi çalıştırmaya gelirsek, ha, öncelikle C D yapalım ve enterlayalım. Şimdi L S yaptık ve gördüğünüz gibi ngrok burada. Şimdi bunu çalıştırmak için chmod yedi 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 ve boşluk bırakıp üç tane yedi koyuyoruz. Boşluk bırakıp yıldız yapıyoruz. Enter'lıyoruz. Tekrar L S yapalım. Gördüğünüz gibi ngrok yeşil oldu. Yeşil olduğu aktif anlamına gelir. Bu chmod kodunu yazdığımız zaman aktif oluyor. Şimdi bunu çalıştırmak için C D falan yapmıyoruz arkadaşlar. Nokta slash ngrok yazıyoruz ve başlatıyoruz. Gördüğünüz gibi bu ekran geldiyse arkadaşlar demek ki olmuş demektir. Şimdi isterseniz bir T C P tüneli oluşturalım. Nokta slash ngrok bir desek olur mu? Olmadı. Ha, çünkü nokta slash ngrok T C P diyoruz ve buraya bir şey yazmamız gerek. Port yazmamız gerekiyor. doksan dokuz doksan dokuz yazıyorum. Gördüğünüz gibi bağlanıyor diyor arkadaşlar. Bunun bağlanmasını bekleyebiliriz ya da beklemeyebiliriz. O size kalmış. Çıkmak için C T R L C yapıyoruz ve çıkıyoruz. Bu kadar. Bugünlük benden bu kadar. Kanala abone olup videoya like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.